Kanka.
Nereye gidiyoruz?
Redstone Mines, Mines diye bir şey var. Redstone mağaraları var.
Gördüm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Başla.
Lan köyleri köyleştirmişler.
Lan.
<laughs> O bu bizim dünyalarımız değil mi ya?
Oo bir dakika bir dakika, bunun girişi biraz farklı.
O bir dakika. Diyor ki e, dağların içinde <laughs> amına koydum pezevenk.
Ben skip'e basayım, sen bakarsın kanka.
Ya oku takip et diyene bak ya.
Ben skip'e basınca seninki de mi kapandı?
Yo ben kapattım kendimi. O, lan oha üç tane atıyor. üç tane havai fişek atıyor. Öyle artık lan. Orada delik varmış. Oğlum burada çok.
Oo bir dakika bir dakika, bu çok vuruyor lan.
Ora niye boş? Neyse. Kaç vuruyor?
Oha on altı tane falan tek atıyor.
Spawner var. Ne ya?
Tek atıyor kanka. Bosslara falan tek atıyor.
Aynen. Ee, Allah Allah belanı Allah.
Bakacağım şey
Ben nasıl hasar yemedim? Elma. Ah lan. Enes Batur oldu, bana bir şey çarptı.
Bak hocam.
<laughs> Bak o çarptı. Görmedim vallahi.
Enes abi, Enes abi lütfen bize telif atma.
Orada sandık var aga.
Enes abi lütfen bize telif atma Enes abi.
Orada sandık. Lan. Oğlum ben kafama bir şey düşüyor sandım. Sen bir şey aldın yine bu arada. Gördüm onu.
Evet evet abi. Evet. Ama boş. Güzel değil.
Buradan girilmiyor. Şu vagonları var ya.
<laughs> Giriliyor burası. T N T'yle geziyoruz. Bak üç iki bir dedim de açacağız. üç iki bir gönder.
Lan köylüye attık. Adam umurunda değil ama neyse.
Game mode açmış. Harbi kesin.
Aa bana şey çıktı lan. Şu e, pınçaklar çıktı. Lan. Aa aldım tamam.
Bu arada canım var.
Tamam bunlar ne yapıyor ya? Dikkat et. Oha canım kalmadı oğlum, bura çok zor. Ananı sik.
Ananı sik.
<laughs> Lan kanka, kanka sen öleceğim bu arada, ben umurumda değilsin artık. Aa!
Uzaktan vur uzaktan. Havai fişek falan yok mu?
Amına koy. Oğlum bunlar niye böyle?
Game alacağız, game alacağız. İki tane daha şeyimiz var. Orada bir tane kaldı. Burası niye bu kadar zor kanka? Ben uzaktan okla bitireceğim.
Ben vallahi oğlum <laughs> işten geçiriyorum ben. Kilim de sen çalıyorsun yani. Ayıp değil mi lan? Ha?
Ayıp.
Ben kurtardım, ben kurtardım. Allah kahretsin.
Uzaktan okla daha rahat bitiriyorum orada.
Yakından benim ok daha çok vuruyor şey. Iı, çoklu atıyor ya. Ay şu aptal mağara örümcekleri burada mı var ya?
Mağaradayız ya.
Ha mağara örümcekleri hani bu. Ya T N T aşağı attı, ne kadar zekisin sen ya.
<laughs> Gördüm gördüm.
<laughs> Aa bana yine çarptı ya.
Çak. Ya oğlum Enes Batur muyum ben?
<laughs>
Enes abi lütfen bize telif atma.
Bunlar ne yapıyor? Oh. Ne çıktı bana? Bir şey çıktı vallahi. Oha bir dakika.
Bir dakika sana çıkan bana da çıkmıştı.
Kanka baksana.
Bu arada bana yedi vuran yay gelmiş.
Güzel. Bana böyle bir şey çıktı kanka, kafa. Anne kafam yanıyor, anne kafam yanıyor.
Şşş, şşş, şşş. Kemal iyi bak.
Ben de, a, bende de şey var yani. <laughs> Bak, ama bak bunu izle, bak bak bak.
Tüfek atıyorum.
Oha!
Tüfek atıyorum sana.
Lan lan.
Ama
Ay bir şey var burada. Boss mu ne?
ay mı? Bir şey aldım, bir şey aldım, bir şey aldım.
Ben yine bir... Ben de bir şey aldım, ben de bir şey aldım. Ha, aynı şey aldım. Lan burada şey var lan oğlum lan, gel lan buraya. Öldüm. Ölmedim.
Olsun.
Burada yarım mini boss sahtekar var burada. Allah belanı versin. Öleceğim lan, öleceğim. Bana niye odaklandı bu?
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Tam aşağı attın.
Bu arada bir şey düşürdü aşağıya ya.
Sandığı ben aldım. Kanka valla bir şey düşürmedi.
Yo yo bir şey düşürdü, gördüm gözümün önünde.
Tamam ben bakayım mı? Ee.
Ben bazı şeyleri satıyor muyum, atıyor muyum? Ananı dur. Aa hasar atıyorlar Kemal. Öldürüyorlar beni.
<laughs> Amına koyayım. Buraya gel diye şey atıyor.
Kemal iki saniye korusana beni. Envanterimdeki boş yere bakıyorum.
Tamam. Oha.
Tamam.
Oha. Adam ciddi bozkurtmuş.
Aa! Bu arada aşağıya cidden bir şey düşürdü.
Au! Abi aşağı bir şey düşürmedi ya. Ben baktım bir şey yok.
Kanka bir daha vallahi düşürdü ya.
Ben düştüm aşağı.
Bana da şey bitti.
Oha alevden çehre var. Alevden çehre şey yaptım pınçaklara.
Osman nasıl bastın onu?
Kanka dur.
Kıracak mısın? İkinci şeyden bahsediyorum. Çekten mi bahsediyorum?
Aha.
Bende de var.
Ben alacağım.
Kaç lira çekler?
Kanka benimkiler bakalım bakalım bakalım. on iki on üç vuruyor. Bu nasıl şey ya? İyi en azından hızlılar.
Benimkiler on bir vuruyor. Bu benim arbalet güzelmiş ha.
Oh! Benim de şey lan. Az kalsın Enes Batur oldum. Dur yapma oğlum. Az kalsın Enes Batur oluyordum.
Enes abi lütfen bize telif at.
Lan. Enes abi lütfen bize telif atma.
İzlemiyorum zaten videoları. YouTube'dan da gittim.
<laughs> Ha vallahi lan hak ediyor. Nefret ediyorum zaten. Videoları çok kötüydü.
Adam bizi bulup sikecek.
Lan köylüleri <clears throat> özgürleştirmemiz lazım. Kan Suriye'deymişiz.
Nasıl?
Lan oğlum sen Enes Batur musun? Enes abi lütfen bize telif atma.
Suriye.
Allah!
Abi hala pala bomba bomba bu bu.
Allah. Aşağıda var. Ben de onu şey yapacağım yine. Tamam. Seviye atladım. Oha!
Ben de
Adama yüz dokuz vurdum lan.
Neyle vurdun kanka?
Kaan bıçaklarla. Lan okum bitmiş oğlum, ben ne aç gözlüyüm.
Ben ne aldım lan? Ben koşmaya başladım.
Lan burada şey <laughs> Meksika ve Amerika sınırı.
Sınırdan atlayabiliyorduk ama benim uçakta.
<laughs> Aa ok olmadan
Ha iki tane ok var. Ayrılalım mı yoksa bir mi kalalım?
kanka zaten iki tane köylü kaldı. İkisi şurada yani. Aa okları ben alayım ya.
Bir şeyler al.
Benim okum yok, ben fakirim. Ben motherfucker.
Benim yüz otuz tane var.
Oha yani ya. E diğer köylü nerede?
Aşağıda. Sen gittin tamam.
Az kalsın yine bu sefer köylüye çarpıyordu. Şuraya gidiyoruz galiba. Aa sınır açıldı kanka, koş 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 koş.
Sınır nasıl açıldı amına? Suriye sınırı mı?
Kanka yine boss, boss'umsu bir şey var galiba.
Yine arbalet aldım bu arada.
Şerefsiz. Oh, oh. Ya oğlum adama araba, Allah belanı ver.
on iki vuruyor, on iki vuruyor, on iki vuruyor.
Askerlerim iş başa düştü. Aa!
Kanka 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 kanka. Kanka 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 kanka.
Kanka kanka. Ölmezsin ya muhtemelen. Ben tokatlıyorum. Ya şey iksiri çıktı ya. Lan ben aşağı düştüm. Ne? Ya oğlum bu örümcekler de Aa! Sandık. Ben alacağım. Kanka sendeki çıktı.
Nasıl bendeki? Var zaten oğlum, bende ondan iki tane.
Ka Aha kanka bak.
Neye bakayım oğlum? Ooo ciddi misin?
Orada da var. Ben onu alacağım. Sana yine yay falan çıktı. Oğlum kanka. Can doldur lan.
Kanka cana bak. Cana bak. Doldurdum.
Oğlum ne oluyor? Okum kalmadı ya. İlla pınçaklayacak mıyım mesela?
Bende çok var sanki.
Heh. Ha, vardı. Oğlum en son bin tane falan var diyordun. Ne oldu onlara?
Kanka. otuz sekiz otuz dokuz.
Aa şurada bir şey var. Ben onu alacağım ama şey çıktı. Bok çıktı. Ay pardon. Ay çok ayıp. Aa, buradan gidiyoruz galiba.
Küfürler biplesene kanka.
Niye kanka? Kaan burası ne? Kaan boss çağırsan seni var ya anneni Allah belanı ver.
Ne yapıyorsun?
Kaan boss boss bir şey. Allah oğlum ananın. Ah!
Hay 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 hay.
Kaan ölünce yaratıklar spawn.
Buraya.
Neyse ben şunları ayarlayayım.
Geldim.
Kanka orospu çocuğu.
<laughs> Hala okum yok.
Kanka buna yakından vurulmuyor. Buna yakından vurulmuyor.
Aynen buna yakından vurulmuyor. Ama benim de okum yok.
Benim var sanki ama.
Lan lan gidemiyoruz. Sığır kapandı. Aa bir dakika lan. Allah belanı versin.
Bir dakika, birimiz önde dururken diğerimiz arkadan vurabiliyor burada. Şu an haberin olsun. Ya, sen onu kendine çek.
Ah.
Aynen gel. Gel gel gel. Gel. Sana amına koyayım.
Kanka da okum yok. Neyle vurayım?
Vur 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 vur.
Ha? Ih!
Ben kovalarken, beni kovalarken sen vuracaksın ya.
Ananın. Kapı açıldı. Niye kapı açıldı?
Kemal siklet koş. Kemal siklet koş bana.
Hadi hadi hadi.
Sağdan gel.
Vay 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 vay. Can bas çabuk can bas.
Bak peşi, peşinden koş ya, peşinden.
Allah belanı. Abi bir dakika canım doldu.
Öldür. Beni de kaldırsaydın.
Ben öldüm mü? Yo. Ben neredeyim?
Kaldır beni, beni kaldır.
Kaldırıyorum. Bıçı.
Haykal kaslanı falan da.
Bana bir şey mi çıktı? Ben şunu satıyorum. Sat. Şunu da satıyorum. Sat. Şunu da satıyorum. Oğlum bu bosslar var ya. Şşş, yani ya.
Bunu alır.
K ben tüm okları harcıyorum vallahi yemin ederim. Sen aşağı mı düştün?
Ben bir can basayım da.
Aa orada köylü var lan. Siktir. Kaan sakın e, kapıdan girme. Köylü var.
Niye amına koyayım? Dışlıyor musun?
Bir şey açtım. Diyor ki demir çit falan açtın işte. Gel gel.
Ya bize silah falan yapacaklar. Sen yanıyorsun ama.
Ka o kadar ateşliyim ki.
Tövbe tövbe.